Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videolarımızda yeniden kanalımızda sizlerleyiz arkadaşlar. Güzel oyuncumuz Hazal Subaşı başarılı oyunculuğuyla ekranlarda sevilerek izlenmeye ve takip edilmeye devam ediyor. Güzel oyuncumuzun paylaştığı birbirinden güzel kareleri, görüntüleri sizlere hazırladık arkadaşlar. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olarak videolarımızı sonuna kadar izleyip beğenerek destek olmayı unutmayın. Yeni videolarımızı da kaçırmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler.